Herkese selamlar. BarookiTV takipçileri hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ETS2 videosuyla daha karşınızdayız. Neredeyiz?
Oslo'dayız.
Norveç'in başkenti Oslo'dayız. Şimdi Oslo'nun bir tarafından bir ucuna gideceğiz. Yani 180 küsur kilometre yolumuz var. Arabada bu arada güzel bir fizik modu var arkadaşlar. Araçlarımız egzozlu Scania. Bir ara gaz alabilir miyiz şöyle bir? Bir kere bas dibine kadar bırak. Gördüğünüz gibi güzel bir kurt denebilir. Kurt egzozumuz var. Yola yavaştan çıkışımızı yapalım. Yani aynen.
Önden ben gidiyorum galiba.
Artık Türkiye haritasında sorun olduğu için arkadaşlar YKS'de birazcık İskandinavya tarafları, Norveç taraflarına takılalım istiyorum. O yüzden böyle gideceğiz. Bu arada yeni fizik modumuz nasıl? Sallantıyı alabiliyor musun? Birebir gerçek.
Şu an evet bak alıyorum onu.
Gerçek tır gibi değil mi? Çok güzel.
Zaten o benim bir tuhafıma gitti şu an.
Çok güzel modlar bulmaya başladım. Türkiye haritasını kaldırdım kardeşim. Oyunu sildim, baştan yükledim. Sabahtan beri uğraşıyorum. Birazcık artık gene eskisi gibi save muhabbeti. Biz eskiden hep böyle yapardık. Konvoylara girerken birimiz tır hazırlardı. Hepimiz aynı tırı kullanırdık.
Şu an otobüsten sonra biraz şey geldi bana.
Evet, ne taşıyoruz bu arada?
Kaldırım taşı.
Kaldırım taşı ve 23 ton arkadaşlar. Çok bir ağırlığımız yok ama evet tadında.
Kulaklığımı düzelteyim de.
Böyle camı açıyorum. Havadar havadar gidelim ya.
Şimdi burada duruyoruz. Buradan sola gidiyoruz. Arabalar geliyor.
Evet.
Galiba çarpacağım ona ama.
Çarpmazsın ya. Yalnız bir şey diyeyim mi?
Çarpmadım. Uy.
Fizik modu çok müthiş duruyor ya.
Bana şu an çok tuhaf geldi işte o.
Evet, bu fizik modu tabii nerede arkadaşlar? Kanalımızın katıl butonunu kullandığınız için topluluk sekmesinde paylaştım. Yapıştır.
Bayağı değişik ya.
Evet, dorse falan da yatıyor. Çok güzel oldu. Yani artık bundan sonra her şeyin, modların en güzelini bulacağım kardeşim. Aragaz tedavisi.
Hala bir şerit problemim var. Bunu bir türlü çözemedim aşkım.
Şimdi virajlarda falan bir tık daha yavaş girmen lazım. Çünkü devrilme tehlikesi var. Artık ETS'yi o kadar gerçekçi bir hale getireceğim ki kafayı yiyeceksiniz yani. Çok güzel modlar falan var elimde. Yavaş yavaş paylaşacağım. Yollar nasıl bu arada Türkiye haritasından sonra?
Yollar güzel.
Oyunun kendi yapmış olduğu DLC'lerle falan geliyordu bunlar zamanla. İskandinavya vesaire vesaire. Çok güzel yollardan gideceğiz bundan sonra. Birazcık Türkiye haritasına ara veriyoruz arkadaşlar.
Yollar bizim oranın yollarına benziyor.
Senin dorse birazdan devrilmek gibi şeyler yapabilir.
Neden?
Büyük dorse olsa devrilir biliyor musun?
Niye öyle dedin ki?
Çok yatıyor. Çok yatıyor.
Ama ben bir şey yapmıyorum.
İşte biraz daha yavaş dönmemiz lazım. Bir tık daha yavaş. Çok güzel ya. Modlar çok. Umarım herkes çok beğenecek yani bunu.
Ay çok hızlı gitti.
Evet.
Nerede? Hayır hayır.
Düz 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 düz.
Kafam karıştı. Korsem yatacak.
Yok yok, sıkıntı yok, düz devam et sen.
Korkunç, şu an alışamadım buna.
Yani gerçek tır gibi yani virajlara falan 60 50 60 da gireceğiz.
Gerçek tırlar böyle mi?
Yani bir zahmet arkanda o kadar yük var, şey var.
Valla yani cidden şunu süren abiler, amcalar, dayılar, enişteler artık neyse. Vallahi helal olsun.
Harbiden büyük emek.
Cidden öyle.
O kadar kötülüyorlar tırcıları. Ama tırcılar olmasa ben her zaman diyorum silecek tuvalet kağıdını bile bulamazsınız yarın markette.
Ya ben bazı tırcılara çok gıcık oluyorum. Aşkım bu arada düz mü? Aynı yola mı çıkıyor?
Sağdan gireceğiz.
Ha. Bazı tırcılara gıcık oluyordum. Sürme şekilleri falan. Buradan da sağ.
Sağ sağ, evet evet.
Ama yani bu oyunu oynadıktan sonra anlıyorum gerçekten.
Yani biraz daha böyle artık saygı görülmesi gereken bir meslek. Masa başında oturup para kazanılan bir iş değil.
Tabii ki de saygı duyuyorum.
Milletin kahrını çekiyorsun. Millet de seni, bir tabir vardı bizim dilimizde Türkiye'de özellikle. Hani tırcı adam kirlidir. Niye hani duş alamaz falan filan, kolay kolay eve gitmez falan ya. Aslına bakma yani tırcı mola yerlerinde falan görüyoruz. Su şişesiyle bile duş almaya çalışan adamların olduğunu. E tabi para kolay kazanılmıyor.
Ya şimdi masaüstü çalışanlar diyorsun ama bütün iş zordur.
Ama şimdi şöyle düşün. Sen şimdi karın buzun içerisinde yarın sabah farz misal ki Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna taze meyve sebze götürmek istiyorsun.
Tamam.
Ne bileyim su götürmen lazım. Mesela markette sular bitti ya bir ara, hatırlıyorsun.
Evet.
Yani su götürmen lazım. Kar var, buz var. Sen bir şekilde mesela patron arabaya lastik takmaktan aciz. Genelde öyle olur araç sahipleri. Şoför çalıştıranlar lastik takmaktan aciz insanlardır. Niye? 10 lira 15 lira vermeyeyim. Ne olacak ki en fazla der. Hani şoförün canını hiçe sayar yani. Çoğunun sigortasını yapmamak için uğraşırlar falan. Nereden kâr edeceğize bakar. Kaplama lastik. Şoförlerin canını okumaya çalışıyorlar yani bu aslına baktığın zaman araç sahiplerinin çoğu, firmaların harici. Riskli meslek ya, riskli meslek. Sen evinde sıcak sıcak otururken bu adamlar yolda binlerce aptal şoför demeyeceğim, sürücü adaylarından dolayı tehlike görüyorlar mesela. Araçlar da çok büyük sıkıntı tırcılar için. Baktığın zaman.
Yani tabii canım.
Düz düz.
Düz mü?
Düz düz, sol sol.
Ama sağ gösteriyor.
Sol. Sol sol düz. Düz gel. Gel yapıştır.
Ha pardon, tamam şimdi anladım.
Bilmediğin bir yola gideceğim mesela. Bir tırcısının navigasyona bakman lazım. Oradan sana birisi telefon edecek. İşte diyecek ki kardeşim burayı şöyle yap böyle yap. Daptar yollara sokacaklar seni, çıkamayacağın, trafiğiyle uğraşacaksın, insanlarla kavga edeceksin falan. Yani bu mesleğin az buçuk pisliği biliyorum yani, çevremde de tırcılar var.
<clears throat>
Çekilecek bir iş değil baktığın zaman yani. Ama bu işi severek yapanlar da var bir tarafta.
Ki ben de mesela tırcı olsam severek yapacağım bir iş yani bu.
Ya tabii ki de öyle ama işte.
Ben mesela yolları seven bir adamım. Her türlü sabah akşam tırın içinde kalırım yani. Masa başında sakalınızı saçını her sabah disiplinli bir şekilde işe gitmektense abi kendi tırımda rahat olmayı tercih ederim ama kendi tırım varsa tabii. Şirket tırıysa bu işler birazcık değişiyor. Sanki 40 yıllık tırcıymışım gibi anlatıyorum ama haksızsam da bir yorumlara yazın bakayım. Haksız olduğum tarafları var mı? Eminim ki çoğu yeri doğrudur.
Bu arada sağdan mı gidecektik?
Yok, gişe var burada, biraz durman lazım. Çarptın mı?
Yok, çarpmadım.
Çarpmadıysan sıkıntı yok. Para ödeyeceksin burada.
Neyle ödüyorum? İyiyle mi?
Devam et, tamam. Açıldı.
Hayır, açılmadı.
Otomatik ödüyor.
Ama aşkım açılmadı ki.
Aa, o zaman Enter'a bas bir kere. Bende açıldı olarak gözüktü.
Oha!
Kaç para aldı?
548 euro.
Euro mu TL mi?
Euro.
Bence TL'ydi o.
Ne kadardı?
Bir dakika bakayım hemen. 548 TL.
Ben de euro.
Sende de TL.
Ay aşkım 548 euro yazıyordu.
Allah Allah.
Evet.
Ben 10 TL'ye çevirdim ama.
Ama euro diyor. Bak hala Allah Allah. Acaba ben mi yanlış gördüm? Euro yazıyor.
Sen yanlış görmüş olabilirsin. 548 euro ne demek? <laughs> Arkadaşım Golf 4 mü alıyoruz ya?
Ne bileyim.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Bak yine laf soktu ya.
<laughs> Sokarım.
<laughs>
Sokarım. 500 liraya araba alıyorlar kardeşim. Ne alalım ya?
Yani şimdi öyle abiler amcalara ne diyoruz?
Allah yolunu bahtını açık etsin diyoruz. Ne diyeceğiz yani? Kolaylık versin diyeceğiz.
Aynen öyle.
Bütün sürücü adayları ve özellikle bayan şoförlerden birazcık uzak, mesafeli, kazasız belasız yolculukları olsun diyelim.
Yolunuz açık olsun abiler.
Ne diyelim yani?
Şimdi şoförden şoföre değişiyor. Kadın sürücüler de güzel kullanan var. Mesela erkek sürücülerde de kötü kullanan var.
Ya illaki var, illaki var.
Haksız mıyım? Bence haklıyım.
İllaki var ama mesela zaten şöyle bir kural var. Araştırılmış bilimsel bir şey. Erkeklerin %99 sebebinin kaza yapmasının %99 sebebi yine bir kadın yüzünden.
Ya öyle de aşkım şimdiki erkek çocuklarına bakıyorum. Ehliyet alanlara.
Evet.
Olmaz. Olmaz.
Ya herkes anasının karnından doğup da bizim gibi 10 yaşından beri direksiyon tepesinde büyümedi yani.
Ya <clears throat> tabii ki de güzel kullanıyordur eyvallah ama çok tehlikeli kullanıyorlar.
Tehlikeyi seviyorlar.
Yapmayın. Hayır ya.
Ama o yaşlarda bir cahillik oluyor, bir cehalet oluyor.
Kamu spotu. <laughs>
Gerçekten bir cehalet oluyor. Mesela bak benim o rentekar zamanlarında ben uykusuz, şeysiz yani
Ya aşkım tehlikeli işte tehlikeli.
tehlikeli diyorum ama hani sıfır araba alıyorduk İstanbul'dan bir çıkıyorduk FSM yolunda falan makaslaya makaslaya yani 180 100 hani aklın almaz.
<coughs>
Giremeyeceğiz, giremez dediğin aralara bile giriyorduk ki zaten en ufak bir hata da onun işin ciddiyetine hata yapmadan farkına varmıyorsun.
Ya şimdi tek kendini tehlikeye atmıyorsun ki.
Sıkıntı o.
Karşı tarafı da tehlikeye atıyorsun.
Aslında karşı taraf hiçbir şekilde tehlike atmıyor ama şöyle bir şey var. Karşı tarafın vereceği tepkilerden dolayı karşı taraf. Mesela ne oldu? Geçen gün hatırlıyor musun havalimanına giderken sabah? Birisi sol sinyal verdi diye bizim önümüzde giden kendini bariyerlere vurdu ya arabayı.
Ha evet, hatırlıyorum.
Adam sadece sinyal verdi. Yani böyle embesillerin olduğu yerde tabi mecburen yani birazcık da karşı tarafı riske atmış oluyorsun ama o da onların birazcık şey oluyor.
Ya ne kadar sen kendine güvensen de karşı taraf bir hata yapmasına bak.
Ha diyorum ya, makas savunduğum için demiyorum bunu.
<clears throat>
Makas atmak marifet değil, eyvallah.
Değil.
Yerine göre çok keyifli, eyvallah. Hepimizin, herkesin yapması gereken bir şey mi? Evet. Herkesin de yaptığı bir şey. Şimdi ben yapmıyorum diyen varsa yalan söylüyordur. Ama marifet değil, onu zaten biliyoruz.
Yapın ama boş yolda yapın.
Yani en azından 3-5 arkadaş olarak çıkın abi babanızın <laughs> arabasıyla.
<laughs>
Hani çarparsanız da en azından kendiniz olsun olacak yani. Milletin malına çarpmaya değmez. O kadar emek de alınıyor. Sen şimdi 180 kilometre az dedin ama görüyorsun değil mi? Norveç yolları ne kadar uzun.
Evet.
Daha hala 57 kilometremiz var. Türkiye haritası gibi 2 dakikada bir şehirden bir şehre gitmiyorsun işte burada.
Ama yolların kalitesi bile belli oluyor yani aşkım. Şimdi Türkiye yollarını kötülemek gibi olmasın.
Güzel.
Ama
Ama Türkiye yollarında şöyle bir şey var işte. Oyuncu 101 ve YKS ikisi aynı altyapıyı kullanıyor ve sorunlu. Tamamıyla %100 bitmiş bir harita değil. Ama oyuncu bizim ben güzel şeyler yapacağını düşünüyorum yani. En azından problem olarak daha stabil bir harita. Ya o da şimdi güzel bir şey. Mesela bak oyun getirmiş. Norveç'i koymuş, Oslo'yu koymuş, ne bileyim. ETS'nin kendi yaptığı harita bunlar bak. SCS'nin kendi haritası burası. Yani sonradan yüklenen bir şey değil. Oyunun içinde olan bir şey bu. Bunları firma yapıyor. Ama bizim Türkiye'yi topluluk yapıyor yani. Hani 3-5 kişi.
ya onu bilmiyordum.
O sıkıntı zaten. Ama SCS Türkiye'yi yapsa eminim ki çok güzel yapar ki ProMods'ta Türkiye geldi.
<clears throat>
Bilenler biliyor zaten, İstanbul Edirne falan var ya. Tekirdağ mesela Çorlu Kore Mahallesi'ne girdim tırlan ya. O mesela oyunun kendi yapmış olduğu yer. Google Maps'ten bakıp birebir yapmaya çalışıyorlar. Ama bizim Türkler işte otogara benzesin tamam işte yani ismi Ordu olsun Ordu. O tarz.
Yani
Alışırsın zamanla. Bu muhabbetlere alışırsın.
ilk defa oynuyorum.
Alışırsın zamanla.
Ben yani farklı.
12 sene master'ını yaptıktan sonra böyle artık eleştiri aşamasına geçiyorsun. Haberci gibi.
Burada otomatikman kurallara uyasım geliyor aşkım.
Evet ya. Hiç makas atasım gelmedi.
Türkiye'de öyle bir şey yok. Türkiye'de at makas at. <laughs> Kurala uyma.
Gerçekten.
Ya artık gerçekten şey olarak alışmışız.
Evet geliyoruz, az kaldı.
Ama kardeşim buranın trafiği de güzel gidiyor şimdi yani. Kurallara uyuyor baksana.
Tabii ki de.
Yapay zekası da güzel yani. Sıkıntı o.
Evet yap. <laughs> Türkiye'de ne oluyor? Adam geliyor vuruyor sana mesela.
Evet. İleriden köprünün oradan döneceğiz ama biraz keskin.
Atıyor seni. Önümdeki araba çok yavaş gidiyor şu an.
Evet, buradan gireceğiz sağa.
Bas.
Biraz şöyle 40'a falan düş, hatta 30'a diyebilirim. Biraz keskin çünkü. Ama yolları çok güzel.
Bu ne? Arabayı bağırtma. Bağırtma.
Egzoz sesleri çok güzel geliyor yalnız. O sinyal de veriyorsun.
Uyuyoruz.
Avrupa'yı Türkiye'de sinyal de vermemeye başladıydın.
Ama veriyordum yine de şimdi.
Yani. Evet arkadaşlar, biz geldik.
Oy.
Şimdi İKA'ya yüklerimizi bırakacağız. Kaldırım taşlarımızı. Az daha Duster beni biçiyordu he. Burada kavşaktakiler yol mu veriyor yurt dışında?
Bir ki de verir.
Ama bizde geçiş üstünlüğü kavşaktakilerin mesela. Adam yandan geldi benim önüme kırdı az önce. Kaza yapıyordum az daha.
Şuraya giriyorum galiba ama.
Aynen. Firmamıza giriyoruz. Norfolk. İyisin be. Oradan geri döneceğiz. Hocam ben de bir geçseydim.
Çevir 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 çevir. Kurtardım mı?
Yalnız 0 0 0 0 0 geçtin be.
Kurtardım. Kim?
Vallahi helal olsun sen. Evet, dorselerimizi boşalttık. Var mı söylemek istediğim bir şeyler? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu tarz videoların devamı için
Kanala abone olup like atmayı, katıl butonu kullanmayı, biraz şeyim bu konuda yorum atmayı unutmayın.
katıl butonu kullanmayı, yorum atmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın.
<laughs> Hoşça kalın.
Bay bay.